Protein deposu, kalsiyum kaynağı. Kahvaltılarınsa olmazsa olmazı. Yumurta. Bir yumurtanın sağlıklı olup olmaması gezen tavuk yumurtası mı yoksa kafes tavuğu yumurtası mı tartışmasını ortaya attı.
İddiaya göre gezen tavuk yumurtası üzerinde bulunan bu lekelerden dolayı sağlığa zararlı olabiliyor. Ancak bu durum üreticileri ikiye böldü. Kimisi kümeste yetişen tavukların yumurtaları daha faydalı diyor. Kimisi ise gezen tavuk yumurtalarının sağlığa daha katkılı olduğunu söylüyor.
Bir yumurtanın sağlıksız veyahut da zararlı olduğunu söyleyebilmek için onun yetiştirme yerlerinin, metotlarının bilinmesi gerekir. Ticari işletmelerde B sınıfı olarak standart dışı likit sanayine, yumurta sanayine yönlendirilmiş yumurtaların gezen tavuk yumurtası adıyla farklı bir sıfatla satılması aldatılmacadır, faydalı değil, belki zararlıdır. Yumurtladığı ortamda, gübrenin içinde, pislik ortamda barınıyorsa bu yumurta evet zararlıdır.
Üreticiler ve tüketiciler ikiye bölündü.
Bana göre gezen tavuk. Neden derseniz daha sağlıklı, daha doğal ortamda otladıkları için daha güzel besleniyorlar. Güneş ışığından enerji alıyorlar. Yani her şeyle dışarıda olması daha iyi yani.
Siz yumurta alırken gezen tavuk olmasına dikkat ediyor musunuz?
Herhalde ederim de nerede göreceğiz burada kardeşim ya?
Bulamıyorsunuz.
He, bulamayız tabii canım. Hiç tabii ki de gezen yumurta daha güzel olur.
Kimi üretici ise yumurtanın sağlıklısının üretimdeki temizlikten geçtiğini söylüyor.
İnsanlar mümkünse eğer birinci elden gelip görüp bu tarz ürünleri alabilmeli.
Açıkta kalan yumurtalarsa bakteri topluyor, gün geçtikçe tazeliğini yitiriyor. Vitaminini kaybetmemesi içinse tazeyken tüketmek gerekiyor.
Ablacığım, siz yumurta alıyorsunuz. Peki yumurta alırken neye dikkat ediyorsunuz?
Gezen tavuk bulursam gezen tavuk ama çok inanmadığım için ne bulursam onu alıyorum. Hangisi uygunsa onu alıyorum.
Peki lezzet olarak sizce bir fark var mı?
Var.